Merhabalar arkadaşlar, hayırlı günleriniz olsun. Bugün tohumluk ayçiçeği ekilecek olan tarlamıza Stomp Extra uygulaması yapmaktayız. Yaklaşık olarak dönüme 300 mililitre, yani 10 dönüme 3 kilo olacakmış gibi düşünebilirsiniz. Biz holderimize 5 kilo atıyoruz. Yani 15 dönüme gidecek gibi düşünebilirsiniz. Bir uygulama yapmaktayız. Bu uygulamayı yaptıktan sonra yaklaşık 3-4 gün sonra bir makineyle işçilik yapmamız lazım. Bu makine ne olabilir? Atıyorum diskaro olabilir, tırmık olabilir. Yani ilacı karıştıracağız. İlacı karıştırdıktan sonra da işte ekimi hazır bir şekilde getireceğiz. Evet arkadaşlar, şu an kazanımıza ilaç koyuyoruz. Yaklaşık 5-6 kilogram atıyoruz. Kaç dönüme gidiyor baba bu?
25.
20-25 dönüm arası gidiyor. 300 mililitre dedik ama dekarına biraz daha azaltmamızı söylemişler. Anlaşmalı olduğumuz firma.
10.
Stomp Extra. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Karıştırıcımız çalışıyor. Oradan ölçüden bakıyorsun. Karıştırıcı güzel çalışıyor ama ya.
Zaten bir kazan daha bitecek ya.
Tamam, ondan sonra zaten tarla bitecek. Basayım pompaya.
Bak.
Tamam. Arkadaşlar pompamızı çalıştıralım. Kendi pompamızdan suyu basıyoruz. Şuradan. Elektrikler gitmiş yine. Arkadaşlar elektrikler gitmiş, artık beklemek zorundayız. Hayırlısı olsun artık. Bu sıra çok fazla elektrikler gitmeye başladı. Arkadaşlar pompamızı çalıştırdık. Elektrikler geldi. Ama karıştırıcı çok güzel çalışıyor ya.
Gözüküyor değil mi?
Gözüküyor gözüküyor. Şöyle telle bağladık. Traktörle geri geri geliyoruz. Çok güzel bir şekilde yanaşıyoruz. Hafiften rüzgar çıkmaya başladı zaten. Zaten son iki kazanı inşallah bakalım bitirebiliriz. Acaba videoda çıkıyor mu? Şu an güzel bir şekilde doluyor. Görebiliyorsun değil mi baba? Taşırtmayalım da ben pompaya gideyim bari. Suyumuzu taşırmayalım. İlaç boş boşuna gitmesin. Tamam baba. Arkadaşlar Stomp Extra uygulamasını yapmaya başladık tarlamızda. Gayet güzel oluyor. Ben şu an bakıyorum, tıkanan falan da yok. Gayet güzel.
Biraz Stomp Extra özelliklerinden bahsedecek olursak, Stomp Extra olumsuz hava koşullarına karşı gayet dayanıklı ve etkili. Dar ve geniş yapraklı yabancı otlara karşı gayet etkili. Bir de bunun güzelliği ekim öncesi ve ekim sonrası da olabiliyor. Yani bu da gayet güzel bir şey. Biz ekim öncesi yapıyoruz. Bu uygulamayı yaptıktan sonra bir hafta içinde ekleyeceğini düşünüyoruz. Çok çok güzel oluyor. Videoda pek çıkmıyor ama sarı sarı oluyor. Eskişehir Beyazaltın Köyü. Bugün ayın 3'ü. 3 Mayıs 2021.